Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşime çekirgeyi tanıtacağım. Hayır diyor. <laughs> Şöyle bırakıyorum hemen yanına. Götür, vur. Tuh. Tuh çekirgeye. Halime ne yapıyorsun? Ay, vur hadi, vur. Hadi ona vur, ona, kendine niye vuruyorsun? Aferin. Ka- sen korkuyor musun? Dur Halime dur. Hayır diyor. Al bakalım, sen kaçamazsın. Tut bak. Ay! Tut bakalım. Arkadaşlar tekme vuruyor bu çekirge. Tut hadi bak vur. Bak bak bu pis. Halime. Ay uykun mu geldi? <laughs> Şu çekirgeyi alalım. Ay. İlla şu Halime'yi korkutmak istiyorum gerçekten. Halime. Gel şurana koyalım. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Nerede çekirge? Ne yaptın? Oh. Bir daha yapmayayım mı? Hala arkanda mı? Ey! <laughs> Kız bu arada çok sert. At şunu. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, evet şöyle de şu şekilde çekirgemiz var. Kanalımızda bu da var. Eğer çekirge sevmeyenler, korkanlar beğenebilir. Ne diyorsun sen ona? Git. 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 Tüh. Tüh çekirgeye. Hadi neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Korkuyor ve kucağıma geliyor. Hepiniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın.